Merhaba.
Sen de kimsin?
Görmüyor musunuz? Ben Barbie.
Hangi Barbie?
Barbie büyükanne.
Ayna söyle bana, dünyadaki en güzel Barbie kim? Tabii ki benim, Julie.
Buna artık dayanamıyorum. Seni sürekli törpülüyorum ama uzamıyorsun. Ben gerçek bir Barbie gibi uzun pembe ve güzel tırnaklar istiyorum. Hadi ama uza.
Tamam bakalım. Evet Barbie Nastya, yarın için sivrisinekler bizi ısırmasın diye böcek kovucu almalıyız. Korkunç görünmek istemiyorum. Evet Diana, ayrıca pembe ojeye, pembe ruja, pembe allığa, pembe fara da ihtiyacımız var. Evet, tüm makyaj malzemelerinden alalım. Hepsi pembe olsun. Far, allık.
Kızlar biliyorsunuz ben pembe bir elbise, kolluk, pembe banyo havlusu ve bir sürü pembe eşya istiyorum ama o kadar paramız yok.
Aa evet. Aslında çok az paramız var. Tüm paramızı harcadık. Şimdi ne yapacağız?
Barbie Diana, Peri anneden ister misin? Mutlaka onun parası vardır. Belki sana borç verir.
Tabii ki kızlar. O hep aynı elbise giyiyor. Hiçbir şey almıyor. Bu yüzden mutlaka onun birikmiş parası vardır. Sana verir.
Emin misin? Ondan para istemek istemiyorum. Benim için çok şey yaptı. Diana, tatilimizin pencerenin önünde geçmesini mi istiyorsun? Hadi Peri'yi çağır ve ondan hemen para iste.
Hadi daire olalım ve onu çağıralım. Çünkü çok paraya ihtiyacımız var.
Evet, paraya ihtiyacımız var çünkü pembe bir elbise, terlik ve şapka almam gerek.
Bir, iki, üç. Peri buraya gel ve bize borç para ver.
Kızlar tekrar deneyelim. Ses tonumuz daha tatlı olmalı. Korkarım ki bize para vermek istemiyor. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Peri buraya gel
ve bize borç para ver. Aa, Peri anne çok güzelsin.
Yani makyaj malzemelerimi aldın. Saçını mı boyadın? Evet, neye ihtiyacınız var biliyorum. Buradan bir kilometre uzaktan bile para istediğinizi duydum.
Eğer bunu yapabilirsen...
Sadece borç istiyoruz. Sana iki katını vereceğiz.
Dünyadaki en güzel, en tatlı ve en iyi peri sensin. Lütfen bize para ver. Sadece Barbie arkadaşlarımızla Barbie adasına tatile çıkmak istiyoruz. Paraya çok ihtiyacımız var. Almamız gereken bir sürü şey var. Tamam, anladım. Tatile gezmeye çıkmak istiyorsunuz. Ama benim de o kadar fazla param olmadığını bilmiyor musunuz?
Lütfen,
lütfen,
lütfen. Bize biraz borç verebilir misiniz?
Sadece az.
Çok Tamam, size para vereceğim. Ama sadece borç olarak. Ayrıca hepinize para veremem. Çok kalabalıksınız.
Teşekkürler.
Kavga etmemeniz için hepinize sihir yapacağım.
Bir, iki, üç. Peri, Diana, Julie, Cici ve Nastya'ya borç verecek. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Sen harikasın.
Harikasın.
Süpersin.
Vay canına,
Harikasın. Çok
Vay canına, bu
müthiş.
güzel.
harika.
Müthiş bu. Teşekkürler. Sadece bir manevi kızım var ama hepinize para vermek zorundayım. Umarım Diana'nın annesi borcu geri öder.
Tatile çıkıyoruz.
Bir sürü şey alacağım.
En önemlisi oyuncak ayıyı da tatile götürmek.
En önemlisi günlük, kalem, ceket çünkü orası soğuk olabilir. Ayrıca pembe çantamı da alacağım. Pembe tırnaklarımla çok uyumlu. Mercan pembesi. Çok güzel. Mayom. Bu da kim?
Birisi geldi.
Birisini davet ettik mi?
Hayır.
Hayır.
Kızlar daha yüksek sesle çalalım. Yoksa bizi Barbie adasına götürmeyecekler. Bizi duyduklarına eminim ama kapıyı açmak istemiyorlar.
Bu korkunç. Tam eşyalarımızı toplamaya başladık.
Kim olabilir?
Birisi geldi. Tamam, gidip
Tamam,
Pekala, gidip bakalım.
bakalım.
gidip bakalım.
Aa, merhaba.
Aa, merhaba. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Gördüğünüz gibi yoğunuz.
Merhaba, neden kapıyı açmıyorsun? Biz olmadan mı Barbie adasına gideceksiniz?
Nasıl anladınız?
Nasıl anladınız?
Nasıl
Kimseye
Kimseye
anladınız? Kimseye
söylememiştik.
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 Nasıl mı öğrendik? Basit. Peri Barbie adasına gideceğinizi Instagram'da paylaştı.
Olamaz. Kimseye söylememiştik.
Bavulunuzu da getirmişsiniz.
Eğer bizi de götürmezseniz artık arkadaşınız olmayacağız. Bu yüzden toplandık.
Paranız var mı?
Paranız var mı?
Siyah kredi kartı. Sınırsız.
Aa harika. Daha önce söylemeliydiniz.
İçeri gelin.
Aa, yarın business class biletle uçabiliriz.
Biletleri siz alacaksınız.
Sorun değil.
Ken biletleri al, acele et. Biz eşyalarımızı toplayalım. Bakalım ne varmış.
Neden bu kadar az eşya var? Orada iki hafta kalacağız.
Bizim o kadar paramız yok. Bizim sizin gibi sınırsız kredi kartımız yok.
Arkadaşlar yarın bana pembe kolluk, banyo havlusu ve pembe şapka alın.
Kızlar biraz fazla şey istemiyor musunuz? Tamam alırız.
Harika. Hadi bavulu kapatıp film izleyelim.
Uçağı kaçırmamalıyız.
Cici bavulu kapat.
Dima gördün mü? Evet.
Büyükanne ne kadar havalı.
Bu saatte kim gelmiş olabilir? Anlamıyorum, bu da kim? Adaya başka kimseyi götüremeyiz.
Evet.
Evet.
Artem hadi gidip bakalım. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, adaya başka kimseyi götürmeyeceğimizi unutmayalım.
Merhaba.
Dima bu kim? Bilmiyorum. Gidip kızlara söyleyelim. Hadi gidelim.
Arkadaşlar ne kadar bekleyeceğiz?
Kızlar biri geldi. Hadi gidip bakalım. Kim geldi bilmiyoruz.
Bu da kim?
Kim geldi?
Kim geldi? Kim geldi?
Neden konuşmuyorsunuz? Neler oluyor?
Artem bu kızlardan birinin büyük annesi mi?
Arkadaşlar neyiniz var? Korkak mısınız? Konuşsanıza. Tamam kızlar gidelim. Merhaba, Merhaba, sen, de kimsin?
Merhaba, sen de kimsin? Görmüyor musunuz? Ben Barbie.
Hangi, Barbie?
Hangi Barbie?
Barbie?
Barbie büyükanne. Önümde durmayın, çekilin hadi eve girelim. Klimayı açar mısınız? Makyajım akıyor.
Julie senin büyük annen mi?
Hayır.
Nastya senin mi? Hayır. Aa, anladım Cici, senin neyin var? Neden büyük annene çağırdın?
Diana benim büyük annem öldü.
Tamam göreceğiz.
Nereye oturabilirim? Aa, çok dağınık.
Artem bu kızlardan birinin büyük annesi mi? Dima ya o da bizle Barbie adasına gelirse?
Tamam söylesene. Buraya nasıl geldi? Sen bir sahtekarsın.
Çünkü bizim büyük annemiz değilsin.
Hayır, büyük annemiz değilsin.
Bizim de değilsin.
Çocuklar lütfen merak etmeyin. Ben yarın Barbie adasına uçacağım. Kayboldum.
Sorun ne? Barbie arkadaşlarımla sana bir taksi çağıralım. Böylece havaalanına gidebilirsin.
Çocuklar ne havaalanı? Bakın Barbie büyükanne size ne getirdi. Sevdiniz mi?
Lütfen tatlıları kendine sakla. Sen bir sahtekarsın. Barbie büyükanne olamazsın.
Kızlar galiba Barbie adasına gidemeyeceğiz. Biz eve gidiyoruz.
Sevmediniz mi? Ben kendim yerim. Çocuklar artık bana odamı gösterin.
Burada boş
Burada boş oda yok.
Burada boş
oda yok. Biz burada birlikte yaşıyoruz. Odalar dolu.
Kızlar galiba Barbie adasına gidemeyeceğiz. Biz eve gidiyoruz.
Kenler dinleyin. Bizi bu bilinmeyen büyük anneyle mi bırakmak istiyorsunuz?
Arkadaşlar eve mi gitmek istiyorsunuz? Tamam o zaman büyükanneyi de havaalanına bırakın.
Çocuklar çok sinirlisiniz. Lütfen bana odamı gösterin. Ben de size Barbie adasındaki en güzel pembe villayı kiralayayım.
Pembe villa mı? Müstakil pembe bir villa mı?
O kadar çok mu paran var Barbie büyük anne?
Kızlar kabul edelim. Kabul ediyor musunuz?
Barbie büyükanne, yukarıda sana uygun çok güzel ve rahat bir oda var. Sizi de, Sizi de götüreceğiz.
Sizi de götüreceğiz.
Götüreceğiz.
Kızlar bizi de götürecek misiniz? Eve mi gidelim?
Büyük anne çay ya da kahve ister misin?
Hayır teşekkürler. Sadece bir bardak su alabilirim.
Tabii ki bir bardak su.
Teşekkürler. Şimdi beni yalnız bırakın.
Tabii, Tabii ki sen dinlen. Sen dinlen.
Tabii ki sen dinlen.
Sonunda onlardan çok sıkıldım.
Aa, bu harika.
Aa, bu
Pembe
Aa, bu
harika.
villa.
harika. Pembe villa.
Pembe villa.
Pembe villa.
Kızlar ciddi misiniz? Büyükanne kalıyor mu? Onunla ilgili hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Onu tanımamız gerekmiyor. O bize pembe bir villa kiralayacak.
Hem de
Çok güzel bir villa.
Evet, bize terlik, ceket ve pembe şapka alacak.
Pembe kolluklar da alacak.
Ben olsam evime bir yabancıyı almazdım. Ayrıca Barbie büyük anne olduğunu söyledi ama hiç de Barbie gibi görünmüyor.
Burası çok gürültülü. Yine ne oldu?
Peri, burada bir büyük anne var. Ve burada uyuyacak. Bunun kötü bir fikir olduğunu söyler misin?
Ne büyük annesi? Burada mı kalıyor? Nerede?
Peri, beni dinle. Parayı sana geri verebiliriz. Çünkü yeterince parası olan bir büyük annemiz var.
Artık senin parana ihtiyacımız olmayacak. Hey, sakin olun. O benim büyük annem. Kızlar, buna inanamıyorum. Bilmediğiniz bir büyük anneyi buraya aldınız ve odanızı verdiniz. Diana, annem bunu öğrenecek. Ona söyleyeceğim. Bunu yapma.
Bunu yapma.
Her şeyi anlat Peri.